Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Bizim arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Transformers Robots in Disguise'a devam ediyoruz. kırk üçüncü bölümden. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar deminki sesi ağzımla çıkardım. Hadi bu kurbağa ile oynayalım. Hadi bununla oynayalım. Arkadaşlar ben kısa bir ara veriyorum. Zaten sizin için bir saniye. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, bir yetenek ekleyip geldim. Hadi başlayalım. Şöyle basalım. Şuradan ilerleyelim. Şöyle ilk başta şu yeni gördüğüm yaratığı indirelim ama şöyle. Sen de şöyle indirelim. Sonra şuna şöyle vur. Ama vur ama. Ama vursana. Ne böyle vur o zaman. Şunu al, ilerle. Bu tarafa gideceğiz. Tamam. Şöyle buna vur. Tamamdır. Bu bölüm herhalde çerezlik. Çünkü bayağı güçsüz düşmanlar veriyor. O ilk başta gelen haricinde. Şöyle şuna şöyle indirelim. Şöyle vuralım. Şuradan şunu indireceğiz. Sonra bunu indirelim. Derken şöyle bir arabaya dönelim. Şuradan şöyle bir geçelim. Şöyle diğer düşmanımıza yaklaşalım. Ama sonra şöyle bir geri gidelim ki o soru işaretli şeyi de alalım. Ama alamayacağız çünkü yok oldu değil mi? Aynen. Şöyle bunu indirelim. Şöyle şunu da indirelim. Bam, sen de git. Hadi bakalım. Nişancı şeyini aldık. İlerle. Hay hayt. Uuu, tek atamadım. Güçlüymüş yani, kalkanı güçlüymüş.
Şöyle vuralım. Bu biraz bug'lı bir karakter galiba. Ben küçükken bug'lı bir karakter olduğunu hatırlamıyorum. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Buraya gelince artık düşmanlar gelsin. Tamam, bunu seçiyorum. Hadi bakalım. Bam. Tamamdır, şöyle gidelim. Şunu da indirelim. Ve bitti galiba. Aynen bitti. Kısaydı. Kolaydı da. Bir dakika şöyle. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Şöyle toplayalım. Tren garına gir tekrar. kırk dörde oyna. Tamamdır. Hadi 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 hadi. Sırada o ikisiyle oynamasam mı? Aynen, kendi istediğim bir karakteri seçeyim rastgele. Buradan, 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 buradan. Hadi o zaman sen de değil. Arkadaşım. Hadi bunu seçelim. Nasıl olsa şeyimiz var. Alalım. Bakalım iki bin üç yüz. Şuradan hangisine yetiyor ilk? Buna yetiyor. Al tak. Steel. Hadi bakalım. Şunu da değiştirelim. Onu da bu yapmayalım. Onun yerine bu yapalım. Aynen, başlayalım. Şuradan tamam diyelim. İlerlemeye başlayalım. Şuradan şöyle. Ama şu mor karakterlerin hepsi bug'lı galiba bu haritada. Dur şu silahı al da bari onu çabuk indireyim. Şöyle gel. Vur hadi. Iı, ıı, ıı. Şöyle onu bayılt. Şöyle vur, böyle vur. Gel yanına, mızrağı sok ve ilerle. Hı. Gel la buraya. Şöyle buna da geçir. Böyle de vur.
Tamamdır. I, I, ıh, ıh. Tamamdır, ilerlemeye devam. Şöyle atalım. Şunu indirelim bu sürede. O baygınken yani. Şöyle bir arabaya dönelim. Şöyle vurup ilerleyelim. Tamamdır. Vur şuna şöyle. Uf, ne combo yaptı be. Dur şu silahı alalım. Şuna bir kılıç, buna bir kılıç. Ah buna da bir kılıç. Ah buna da bir kılıç. Birkaç tane de yumruk. Ve bölüm bitti. Aynen. Oo, taklalar mahlalar. <laughs> Ayvaz gibi. Ayvaz'dı değil mi onun adı? Aynen, Ayvaz'dı. Bahsettiğim karakteri tanıyorsunuzdur zaten. Ayvaz dediğimde anlamışsınızdır. Tren garından kırk beşten devam. Büyük ihtimal iki bölüme ya da iki bölüme büyük ihtimalle biter tren garı. Buradan hadi bununla oynayalım. Yan karakter olarak da hadi bunu seçelim. Hadi başlayalım. Tamamdır. İlerleyelim, ilerleyelim. Şunu şöyle. Olmadı. Şuna vur. Onu tutturamadık. O zaman şöyle alalım. Şöyle indir, böyle indir, böyle indir ve kaç. Ama kaçma. Şunları al. Hı, koş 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 koş. Tamamdır. Şuna şöyle at. Buna böyle at. Orada onların hepsi bug'dı. Onların hepsini indiririm öyle. Neyse ya. Hadi şuna da şöyle saplayalım. Bir şey verdi mi vermedi. Tamam, devam.
Şuradan vur. Buna da böyle at. Şuna sok, buna sok, buna sok. Kaç. Buna vur. Buna da böyle vur. Hı. Tamamdır, geçtik. Tamam, bu bölüm kısa sürdüğü için bir tur daha oynayacağım. Çünkü bu bölüm kısa sürdü. Tren garı kırk altı. Şuradan burayı da bununla oynayalım. Sonra buna gelelim. Tamam, başla. Şöyle tamam diyelim. Zaten küçük mekanda olacağından eğlenceli bir bölüm olur. Şöyle toplayalım. Direkt araba formuna dön. Şöyle vur. Sonra şuradan şöyle kaç. Onu da al, bunu da al. Sonra biraz da yumruk yumruğa kavga. Şöyle bir balta, böyle bir balta. Al sana da bir balta. Şöyle hafif yumruklar ardından şu mor ekipmanı almak için gidelim. Şöyle vuralım. Hı. Şuradan da şuna şöyle vur. Tamamdır. Ondan da bir şey çıktı. Çıbık. Ninja çıbığı çıktı. Şöyle şuradan vuralım. Şuna şöyle sık. Tamamdır, bitti. Aynen. Kısa sürdü ya. Bence kısa sürdü yani. Hatta bölümlere bakayım. Bir dahaki bölüme bitiririm çünkü üç bölüm kaldı. dört bölüm kaldı. O zaman arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videomu güzel, uygun gördüğünüz yerde paylaşabilirsiniz. Ve bye bye.